Tamam hocam.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. on ikinci sınıfın dersinden devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, konumuz neydi? Türklerin Müslümanlaşma sürecini anlatıyorduk. Ee, nerede kalmıştık? Önemli şahsiyetlerden bahsediyorduk. E tabii çok fazla önemli şahsiyet var kitabımızda. Bizim on beş dakika içerisinde bu konuları anlatmamız ne yazık ki mümkün değil. Ben dolayısıyla e, bir takım seçimler yaptım. Ebu Hanife'den bahsetmiştim geçen haftaki dersimizde hatırlarsanız. Bu haftaki dersimizde de anlatacağım kişi Mevlana Celaleddin Rumi, hepimizin tanıdığı insan aslında. Ee, bu bakımdan daha kolay anlaşılır olmasını diliyorum. Sevgili arkadaşlar, e, Mevlana'dan bahsetmeden önce, Celaleddin Rumi'den bahsetmeden önce ben bir şiir okumak istiyorum. Ee, müsaadenizle. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehrediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözün güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Sevgili arkadaşlar, Etme şiiri, bunu hepiniz zaten biliyorsunuzdur. Ee, ben özellikle söylemek istedim, dillendirmek istedim. Arkadaşlar şimdi bu şiiri zaten Mevlana'nın Celaleddin Rumi'nin hayatını dinlediğimizde ben size anlattığımda çok çok daha iyi anlayacaksınız. Çok maceralı bir hayatı var. Macera dolu bir hayat diyeyim size. Maceradan kastım şu, sürekli bir yerlere gidip bir yerlere gelme durumu söz konusu.
Kendisi Horasan'da sevgili arkadaşlar, Horasan'ın Belh şehrinde doğmuştur. E, Belh kentinde. Arkadaşlar, e, babası zaten e, hali hazırda o dönemde birçok alim yetiştirmiş bir insan. E, babasını Büyük Selçuklu hükümdarı Konya'ya davet ediyor. Konya'ya gitmesini istiyor. Orada da bir takım ilim faaliyetlerinde bulunmasını istiyor Mevlana'nın babasına. E, Mevlana'nın babası da bunu kabul ediyor. Mevlana'nın babası ailesiyle birlikte kalkıyor, gidiyor. E, Bahrettin sanırım adı. Yanlış hatırlamıyorsam özellikle ismini söylemek istememiştim. Evet, babası işte gidiyor Konya'ya, Konya'da yaşamaya başlıyor. Mevlana da orada doğuyor. Orada yaşıyor işte sevgili arkadaşlar. O dönemde işte zaten hani iç karışıklıklar var Anadolu'da biliyorsunuz. Hala böyle bir e, hüküm mücadelesi var. Hani kim tahta geçecek? Anadolu'da e, biliyorsunuz arkadaşlar, adam akıllı Yavuz Sultan Selim'e kadar e, Anadolu'nun birliği sağlanmıyor. Yani herkes bir baş çekiyor. O dönemde Mevlana doğmuştur. Fakat şöyle bir durum söz konusu ki Mevlana herkesin tarafından gerçekten reddedilemeyen bir insan oluyor. Nedenini de söyleyeyim size. Arkadaşlar herkesi olduğu gibi kabul edebilme politikasını yürütüyor. Bu zaten e, hoşgörünün, e, İslam'daki hoşgörünün simgesi olarak bugüne kadar gelmiş oluyor arkadaşlar. Şu an Avrupa'da, Amerika'da, Asya ülkelerinde, Uzak Doğu'da Mevlana dediğiniz zaman bunu bilen kişinin ilk aklına gelen şey hoşgörü. Yani gel ne olursan ol yine gel e, mantalitesi şu anda tüm dünyaya hakim Mevlana'nın imzasıyla arkadaşlar. Tabii bu e, çok etkileyici bir propaganda, çok etkileyici bir motto diyebilirim size. Yüzyıllar sonrasına gelmesinden zaten bunu anlayabiliyoruz. Arkadaşlar Belh, e, Belh demişim, özür diliyorum, çok özür diliyorum. Benim kafam şu an o kadar dolu ki neresinden başlayıp neresinden bitireceğimi bilemediğim için. Arkadaşlar ben isterseniz en başta size Gevher Hatun'la evlendiğini söyleyeyim. Gevher Hatun'la evleniyor. Ben biyografik şekilde anlatmak istemiyorum. Böyle bir şeye gelmek istiyorum hemen. Ee, Şems'le olan ilişkisine gelmek istiyorum. Arkadaşlar işte Gevher Hatun'la evleniyor. İki tane çocuğu oluyor zaten. Ayrıca Gevher Hatun zaten sonrasında vefat ediyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam evet öyleydi. Arkadaşlar Mevlana Şam'a gidiyor. Şam'dan tekrar Konya'ya döndüğünde e, orada Şems-i Tebrizi ile karşılaşıyor. Şems-i Tebrizi. E, Onunla biraz sohbet etmeye başlıyor. İşte bu arada Şems de dünyanın birçok yerini gezmiş ve böyle birçok mutasavvıf yetiştirmiş bir alim. O da böyle hoşgörüsüyle tanınıyor. Şimdi Mevlana'nın hayatını biz üç alanda inceleyebiliriz aslında. Babasıyla olan dönemi, yani babasından eğitim aldığı dönemi, babasından sonraki, babası sanırım Mevlana yirmi dört yaşındayken vefat ediyor. Ee, o dönemdeki o boşluğundan bahsediyorum sürekli, zaten böyle birçok yere gidiyor, geziyor, ediyor. Onun ardından arkadaşlar Şems'le tanıştığı dönemden sonrası onun için bir şahlanış dönemi. Onun hem edebiyatını hem o dini bakış açısını yüzde doksan yüzde yüz oranında değiştiren bir insandır Şems. Şimdi Şems'le tanışıyor, Şems'le bir takım işte konuşmalar yapıyor, sohbetler yapıyor. Hani muhabbeti gerçekten büyütüyorlar. Ee, tabii Mevlana o muhabbete, o sohbete o kadar bağlanıyor, o kadar kapılıyor ki artık böyle alim yetiştirmeyi, öğrenci yetiştirmeyi, medreseye gidip gelmeyi aksatmaya başlıyor. E tabii Mevlana o dönemin parlak isimlerinden biri olduğu için halk bu durumdan rahatsız oluyor. Halk işte Şems geldi, Şems'le sürekli sohbet ettiğinden dolayı Mevlana artık bize eğitim vermiyor, artık bize ilgilenmiyor, bizimle ilgilenmiyor e, dedikodusu çıkmaya başladı. Hakikaten de öyle. Mevlana e, geciktirmeye başlamış hani eğitimlerini, işte o sohbetlerini, ne bileyim halkla buluşma günlerini falan. Halk bundan rahatsız oluyor. Durum öyle bir hal alıyor ki Şems e, tasını tarağını her şeyini bırakıp Şam'a doğru gidiyor. Şam'a gidiyor. O kadar üzülüyor ki Mevlana, yani e, gecesi, gündüzü, işte ne bileyim akşamı sabahı sürekli Şems'le geçiyor ve gerçekten Şems'e o duyduğu muhabbet, o bağlılık, o böyle ilim aşkı arkadaşlar Şems gittikten sonra da bitmiyor. Şems'e yüzlerce mektup yazıyor. Şems'in ardından işte çocuğunu gönderiyor. Onun gel- gelmesine ikna ediyor. Arkadaşlar zaten oğlunu gönderiyor Mevlana Şam'a. Şam'da oğlu Şems'i buluyor, e, geliyor e, Şems'le birlikte Konya'ya. Tabii Mevlana'nın en mutlu günlerinden biri. Mevlana yine bir şekilde kendini bu muhabbette, bu sohbete kaptırıyor. Yine halktan daha büyük bir dedikodu, daha büyük bir böyle bir ateş topu çıkıyor arkadaşlar. Şems bu durumdan rahatsız oluyor. Şems yine gidiyor şeye, Şam'a. Arkadaşlar bu kez gittiğinde geri dönüşü olmayacaktır. Yani Mevlana kendisi bile defalarca Şam'a gidip onu aramıştır. Defalarca mektup yazmıştır. Birçok yere aramıştır. Fakat Şems'ten herhangi bir haber yoktur. En sonunda Şems'in öldüğünü düşünmektedir artık başka bir ihtimal olmamasından dolayı. Arkadaşlar, Şems'e zaten bu Etme şiirini Mevlana yazıyor. Günümüze kadar gelmiş çok da etkileyici bir şiirdir. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker şekeri zehrediyorsun. Etme. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme diyor. Harama bulaşan gözün güzelliğinin hırsızı diyor. Evet, ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme. Tabii Şems'ten herhangi bir haber yok, herhangi e, öldüğüne ya da kaldığına dair bir bilgi yok. E, Mevlana tam dokuz yıl boyunca, rivayetlere göre dokuz yıl boyunca yas tutuyor. dokuz yıl, bugün biri evladı için yas tutar mı bilmiyorum ama Mevlana Şems için o yası tutuyor. Hatta vasiyet ediyor. Ben öldüğüm zaman benim e, cenazemin etrafında ağlamayın, ağıtlar yakmayın. Benim için öldüğüm gün düğün günüdür. Sevgiliye kavuştuğum gündür. Zaten düğün günü Şeb-i Arus olarak geçer arkadaşlar. Şeb-i Arus e, o terimini e, Mesnevi'de çok görürsünüz. Artık böyle kalıplaşmış bir terimdir arkadaşlar. Zaten Mevlana ölüyor, vefat, vefat ediyor. Ee, ya böyle çok duygusal bir şey anlatırken dilimin sürçmesi ve gülmem ardından bence komik oluyor. Unutun gitsin bunu, devam ediyorum. Şeb-i Arus e, düğün günü oluyor. Yani Mevlana vefat ediyor. Mevlana'nın şimdi gel gelelim Anadolu için yaptıklarını, Anadolu için Mevlana neler yapmıştır diye düşündüğümüzde sadece Anadolu için değil, sadece Türkler için değil, bütün dünya için bir marka olmuştur sevgili arkadaşlar. Bahsettiğim marka İslamiyet'in aslında bir zorbalık değil, bir kılıç kalkan dini değil, bir hoşgörü, bir muhabbet, bir sohbet dini olduğunu bütün dünyaya e, anlatan kişidir. Bütün dünyaya bu e, mantığı aşılayan, bu bilgiyi sunan kişidir gerçekten. Bu bakımdan ben e, sürekli ona minnettar kalacağım. Sizden de aynı şeyi bekliyorum diyerek dersi bitirmeli miyim? Hemen geliyorum. Arkadaşlar dersi burada noktalıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelin. Ne olursanız olun yine de gelin. Allah'ın lütfu hepimize yeter arkadaşlar diyerek hoşça kalın diyorum.